Efe'nin Dünyası.
Uuu, benim küçük aşçım da gelmiş. Bugün seninle dünyanın en lezzetli havuçlu kekini yapacağız. Ne dersin?
Yaşasın. Ben de yardım edeceğim anne.
Çok sevinirim. O zaman ilk malzememizle başlayalım. Dolaptan bir su bardağı süt getirir misin?
Buyur anne. Bir su bardağı süt.
Aferin benim oğluma. Şimdi kekimizin kabarması için neye ihtiyacımız var biliyor musun? Tabii ki yumurtaya. Dolaptan 3 tane yumurta alıp gelir misin? Ama çok dikkatli ol, onlar kırılabilir.
1, 2, 3 yumurta. Çok dikkat ettim anneciğim.
Harika. Sırada havuçlarımız var. Onlar kekimize renk ve tat katacak. Tezgahtaki sepetten 5 tane havuç getirebilir misin?
1, 2, 3, 4, 5 havuç. Oldu mu anne?
Tam istediğim gibi. Şimdi de kekimizin çıtır çıtır olması için 10 tane ceviz bulalım. Onlar da kaseye girmeyi bekliyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ceviz. Hepsini buldum.
İşte bu kadar. Tüm malzemelerimiz hazır. Şimdi en eğlenceli kısım. Hepsini karıştıracağız. Senin sayende çok hızlı olduk. Teşekkür ederim benim bir tanecik yardımcım.
Rica ederim anne. Birlikte kek yapmak çok eğlenceliymiş.
Bir bardak süt keke can verir. İki yumurta, o ne güzel. Üç havuç rendele, hop hop hop. Dört ceviz ekle, pıt pıt pıt. Haydi sayalım: 5, 6, 7, 8, 9, 10. İşte geldi. Kekimiz şimdi fırına girsin. Pişince herkese afiyet olsun.